Öncelikle ilk amacım tabii ki öğrencilerimin psikomotor yönden olarak hayata daha rahat adapte olabilecek şekilde bedensel fonksiyonlarını yükseltmek için ders işliyorum diyebilirim. Fakat bu dersi işlerken öğrencilerimin dikkatini çekmem gerekiyor. Ve onlara bazı kendi hareketlerimden de göstererek, onlara milli sporcu olmayı öğreterek onları da aynı şekilde rol model olmaya çalışıyorum, örnek olmaya çalışıyorum. Öğrencilerimin en çok dikkatini çekecek, derste ilgilerini arttıracak şekilde tekmelerimi gösteriyorum. Aynı zamanda takla atıyorum. Onların ilgisine göre hareket ediyorum diyebilirim. 10 aydır daha bu okuldayım. Mesleğe yeni başladım. 10 aydır ilk görev yerim de burası olarak devam ediyorum şu an. Tekvando branşını bilmeyen öğrencilerim vardı. Bütün okul genelinde konuşacak olursam hepsinin ilgisini çekti ve araştırmaya yönelik girişimleri de oldu. Aynı zamanda beni görüp spora başlayan, tekvandoya başlayan öğrencilerim oldu. Özellikle kız öğrencilerim bu yönde daha fazla oldu. Okulda gösteri yaptım kendi branşımı tanıtmak için. O gösterimden sonra zaten inanılmaz bir tekvando aşkı oldu bütün öğrencilerimde diyebilirim. Bütün öğrencilerim benim gibi <laughs> olmak istiyor neredeyse. Öğrencilerimizin spora karşı olan ilgisi arttı, tekvandoya karşı ilgisi arttı ve artık çoğu spor hakkında daha fazla bilgili, milli sporcu nasıl olur daha fazla bilgili ve spora karşı olan lisanslı olarak da profesyonel anlamda büyük gelişmeler kat etti diyebilirim okul.
Gülsena Hoca'yı ilk okula geldiğinde zaten bizim boş dersimize girmişti ve ben gerçekten çok heyecanlanmıştım. İmza da aldık hatta. Okulda her gördüğümde selam vermeye çalıştım. Gülsena Hoca'yı çok seviyorum. Tekvando'ya zaten çok bir ilgim yoktu. Gülsena Hoca ile birlikte bilgim çok arttı. Geçmişteki beden eğitimi öğretmenlerim biraz daha ciddiydi ve bazı dersler gerçekten zevksizdi. Normal sadece ders işliyordu ama Gülsena Hoca'nın bir ayrı eğlencesi var, ayrı bir zevki var, ayrı bir bizi dikkat çektirmesi var. Çok hoşuma gidiyor bu ilgisi bizim için.
Tekvando branşını biliyor musunuz hepiniz? Ben geçen geldiğimde size videolarımı izletmemiş miydim?
Yok.
Hayır. Diğer sınıfa mı izlettim o zaman?
Galiba.
Evet hocam. Arkadaşlar şimdi tekvandoda bir tek dövüşmüyoruz biliyorsunuz değil mi? Ben size bir sonraki kışın dersi unutmayın, bunu özellikle izleteyim. Anlaştık mı?
Okey.
Anlaştık hocam. Okey. Okey dediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapmasan olmaz. Bana sorunuz var mı? Milli sporculukla ilgili falan. Merak ettiğiniz sporla ilgili. Evet.
Hocam nasıl böyle birden böyle yükseldiniz milli sporcuda?
Evet.
Hocam Avrupa'nın hangi ülkelerinde şampiyonluk aldınız?
İlk 2015'te Sırbistan'da Avrupa şampiyonu oldum. Sonra 2017'de Rodos'ta Yunanistan'da oldum. 2019'da Türkiye.
Neden tekvando sporunu seçtiniz hocam?
Tekvando çünkü benim için mecburi bir spordu diyemeyeceğim. Bilmiyorum vallahi niye ben bu tekvando seçtim.